Selam herkese, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle zamanda geriye, insanlık tarihinin en gizemli sayfalarına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Hiç düşündünüz mü, atalarımızın inşa ettiği devasa yapılar, çizdiği inanılmaz figürler ve yazdığı kadim metinler aslında bize ne anlatmaya çalışıyor? bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Erich von Däniken, Tanrıların Arabaları adlı kitabıyla işte bu soruları milyonlarca insanın zihninde ateşledi ve dünyaya yepyeni bir bakış açısı sundu. Hazırsanız bu kışkırtıcı teorinin derinliklerine dalalım. Von Däniken'in temel iddiası oldukça çarpıcı. Tarih öncesi çağlarda ileri teknolojiye sahip dünya dışı varlıklar, yani astronotlar gezegenimizi ziyaret etti. Atalarımız bu ziyaretçileri ve onların inanılmaz araçlarını gördüklerinde anlayamadıkları bu gücü ilahi bir varlık olarak yorumladılar. Onlara tanrılar dediler. Bu tanrılar aslında uzaydan gelen misafirlerdi. Bu teoriye göre antik dinlerin ve mitolojilerin kökeninde bu dünya dışı karşılaşmaların soluk anıları yatıyor. Peki von Däniken bu iddialarını hangi kanıtlara dayandırıyor? İlk olarak antik sanat ve eserlerdeki tuhaf tasvirler var. Peru'daki Nazca çizgilerini düşünün. Yalnızca gökyüzünden bakıldığında anlaşılan bu devasa geometrik şekiller ve hayvan figürleri kimin için yapılmış olabilir? Von Däniken'e göre bu çizgiler uzay araçları için bir tür iniş pisti ya da sinyal işaretiydi. Ya da Mısır'daki Abidos Tapınağı'nda bulunan ve modern helikoptere, denizaltıya benzeyen hiyeroglifler, bunlar sadece birer tesadüf mü yoksa atalarımızın gökyüzünde tanık olduğu teknolojinin bir kaydı mı? Bir diğer önemli nokta ise antik metinler. Örneğin Eski Ahit'te geçen Hezekiel'in vizyonu. Ateş saçan tekerlekler, metalik bir parlaklık ve kanatlı varlıklar. Von Däniken bu betimlemelerin ilkel bir insanın bir uzay aracının inişini anlatma çabası olduğunu öne sürüyor. Benzer şekilde Hint destanı Mahabharata'da anlatılan Vimana adı verilen uçan saraylar ve kullandıkları yıkıcı silahlar sanki bir bilim kurgu romanından fırlamış gibi değil mi? Belki de bunlar sadece hayal gücü değil, gerçek anıların mitolojiye dönüşmüş haliydi. Ve tabii ki o dönemin teknolojisiyle açıklanması güç olan devasa yapılar var. Mısır piramitlerinin o devasa taş blokları nasıl bu kadar hassas bir şekilde yerleştirildi? Bolivya'daki Pumapunku harabelerindeki inanılmaz derecede pürüzsüz ve karmaşık kesimli andezit taşları hangi aletlerle işlendi? Paskalya Adası'ndaki devasa Moai heykelleri adanın bir ucundan diğerine nasıl taşındı? Von Däniken, bu başarıların insanlara yardım eden veya onlara ileri teknoloji öğreten dünya dışı ziyaretçiler olmadan neredeyse imkansız olduğunu savunuyor.
Bu tanrılar, insanlığın gelişimine bir nevi katalizör olmuş olabilirler mi? Elbette von Däniken'in teorileri bilim dünyası tarafından büyük ölçüde eleştiriliyor ve sözde arkeoloji olarak nitelendiriliyor. Arkeologlar bu yapıların ve metinlerin dönemin insanlarının zekası ve yaratıcılığıyla açıklanabileceğini söylüyor. Nazca çizgilerinin dini ritüeller için, karmaşık taş işçiliğinin ise basit ama etkili aletlerle uzun bir zaman diliminde yapıldığını savunuyorlar. Ancak eleştirilere rağmen tanrıların arabalarının yarattığı etkiyi göz ardı edemeyiz. Kitap, bizleri bildiğimiz tarihin ötesini düşünmeye, ya öyleyse diye sormaya teşvik etti. Belki de von Däniken'in her söylediği doğru değil. Ama onun sorduğu sorular geçmişimize dair merakımızı canlı tutuyor ve evrendeki yerimizi yeniden sorgulamamıza neden oluyor. Belki de cevaplar hala keşfedilmeyi bekleyen bir harabenin altında ya da yıldızların derinliklerinde saklıdır. Kim bilir? Bu gizemli yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Atalarımız gerçekten de yalnız mıydı? Yorumlarda kendi teorilerinizi ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalımızı takip edip bu videoyu beğenirseniz, gelecekteki maceralarımızı da kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.